Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere favori reçelleriniz arasına girebilecek farklı bir reçel tarifi paylaşmak istiyorum. Karbonatlı suda bekletilmiş karpuz kabuğu reçeli. Karbonatlı suda bekletmemizin nedeni karbonatın kireç görevi görmesi. Kireç suyunda bekletilmiş çok meşhur tatlılar ve reçeller var. Bu reçel de onlardan bir tanesi ama burada kireç değil karbonat kullanacağız aynı işlemi görmesi için. Bunun için bir adet küçük boy karpuzun kalın kabuklu olması gerekli yalnız. Dilimler haline getirip dış koyu renk olan kabuklarını soyuyorum. Daha sonra dilediğiniz şekilde doğrayın. Ben kuşbaşı şeklinde doğradım. Daha sonra bir kabın içerisine su aldım. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı karbonat ekledim. Karıştırıp doğranmış kabukları içine ilave ediyorum. Üzerine geçecek kadar su eklemelisiniz. Daha sonra kapağını kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. altı yedi saat kadar bekletiyorum. Daha sonra iki üç defa bol su ile yıkayıp üzerine geçecek kadar su ekleyip kaynadıktan sonra sadece iki dakika kadar haşlayıp suyunu süzdürüyorum. Yayvan bir tencerede şerbetimi hazırlıyorum. beş su bardağı toz şeker, dört buçuk su bardağı su ekliyorum. beş altı adet karanfil ekliyorum. Şeker eriyene dek ara ara karıştırıyorum. bir çay kaşığı tereyağı ekliyorum. bir silme çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Daha sonra iki dakika haşlayıp süzdürmüş olduğum karpuz kabuklarını ekliyorum. Kaynayana dek harlı ateşte, daha sonra orta kısık ateşte yaklaşık elli dakika kadar pişiriyorum.
Daha sonra ocaktan almaya yakın yarım adet limon suyunu ekliyorum. Bir on dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle gerçekten çok güzel bir reçel oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, farklı bir reçel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.